Senin ananı, ben aksesuar istemiyorum. O kadar on üç bin kupa yaptım, yine aksesuar çıktı. Merhaba arkadaşlar. Dünden beri başka hiçbir karakter oynamadım. Full Stu. Buradan bakalım. Bakın hep Stu'yum. Ama leveli bir olması <laughs> biraz kötü. Hep Stu. Hep de artı. Hep artı yemedim. Tek hesaplaşma da oynadım bazen. Tek hesaplaşma olmuyor arkadaşlar. Genellikle böyle artı yedim. Ha, burada da güç ligi bayağı zor. Bayağı. Bakın ben tam şurada başladım. Şu gri yeri görüyorsunuz değil mi? Orada başladım. Garanti iki bin alacağım ama yükselmesi çok zor. Burada da kaçakçı Penny için elli maç oyna. Tabi almak için değil. Kaçakçı Penny'nin markete gelmesi için yirmi beş bin e, star point alıyoruz. Direkt bak şu elmas ikiye gelsem beyaz Mecha Bo benimdir. Ama şimdilik iki bindeyim. E, bu ilk sezon kısa sürecek demişlerdi. Bakın yirmi iki günlük bir sezon. Bu ne? Efsanevi Mustafa. Baya baya zor. Rastgele. Üstelik savaşçıları yükseltmelisiniz. Ve bu hala bir level. Savaşçının sesini çok beğendim. Neyse çok uzatmayayım ben. Bugün on üç K olduk. Tam da on üç K'yı tutturmuşuz. Nasıl bir cenabetliğimiz varsa bizim. İyi günler. Böyle kapanış da çok garip oluyor.